YouTube'da aylık yüzünü göstermeden 100 pound kazanmak ister misin? Nasıl mı? Yaptıklarımı adım adım izle. Bu gördüğün YouTube kanalının 122 bin abonesi oldu. Hem de sadece robotla ses videosu yükleyerek.
Healthy bodies. We all want to be fit and well.
Peki nasıl mı? Bu kanalın aylık kazancına baktığımızda ortalama olarak 100 pound kazanıyor. Yıllık da ortalama olarak 1.2 pound. Peki biz nasıl aynısını yapacağız? Şimdi sana göstermiş olduğum bu internet sitesine gireceksin. Sonra bu siteye geldikten sonra ortadaki Text and Video kısmına tıklayacaksın. Bundan sonra karşına ücretsiz olarak kullanabileceğin template'ler çıkacak. Ben buradan şu an bir tanesini sizler için seçiyorum. Ve Use this template diyorsunuz. Şimdi buraya başlıkla alakalı ve içerikle ilgili bir şey yazmanız gerekiyor. Fakat eğer ne yazacağınızı bilmiyorsanız sorun yok. Şimdi bunda da size yardımcı olacağım. HyperWrite extension'ını hemen bilgisayarınıza Google'dan indirin. Bu extension'a konu hakkında bilgisini yazın ve Write for me deyin ve sizin adınıza direkt konu çıkartıp buraya yazacak. Ve buradan beğendikleriniz, istediğiniz hangisi ise sizler için beğendiğinizi tıklayarak direkt konuyu buraya yazdırtabilirsiniz. Başlığı yazdıktan, açıklamayı yazdıktan sonra Next butonuna basın. Ve videonuz karşınızda. Eğer videonuzu detaylı şekilde müzik ve ayarlarını değiştirmek isterseniz de Advanced Editor bölümünden ayarlayabilirsiniz. Advanced bölümüne geldiğinizde arzu ettiğiniz takdirde buradan Voice Over'dan Upload Text to Speech derseniz de sizin adınıza